Ortaköy. Bir saatlik Boğaz turu. If you want to see the historical and natural beauty.
Gezi'den Kobani'ye, İstanbul'dan Hakkari'ye kaybeden darbeciler olacak, kazanan Kürdistan ve Türkiye halkları olacak. Kayyum gidecek, biz kalacağız.
Bu topraklarda Kürt halkının iradesinin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü Kürt halkının iradesinin gasp edilmesi demek, tüm halkların iradesinin gasp edilmesi demek. Bu yalan ve talan düzeni devam etsin diye sürekli ve sürekli Kürt halkının iradesini gasp ediyorlar. Bunu kabul edemeyiz. Buradan bütün demokrasi güçlerine çağrımızdır. Bu kayyum zihniyetine karşı bir arada durmak zorundayız. Faşizmin sonunu getirebilmek için insanların eşit, kardeşçe yaşayabildiği bir ülkeyi hep birlikte kurabilmek için bir araya gelmek zorundayız.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletin diyeceksin, halkın iradesine kayyum atacaksın. Egemenlik kayıtsız milletin ise halkın iradesine saygı göstersin. Zafer bizimdir.
Berhodana